Merhabalar, bugün Insta'dan aldığım ayakkabıyı açacağız sizle beraber. Şöyle yüzüm çok parlamasın. Heh. Böyle paketlemişler. Paket sağlam yalnız. Onu söyleyeyim de. Bunu en kolay nereden açarız? Ha, şu faturasını yırtmasak aslında. O yüzden şuradan. Ee, Nike Full Force Low aldım. Hı. Şurada bir dursun. Ya niye o kadar şey oldu ya? Ha. Şöyle yapsam. Hı. Şimdi faturamız bir burada dursun. Okeyiz galiba. Aynen. Ya bunun beyazı da bende vardı. Modelini çok beğendiğim için bir tane daha alayım dedim. Kutunun içinden başka bir şey çıkmadı. Kutuyu şöyle bıraktım. Vay. Tertemiz giyilmemiştir büyük ihtimal. Hani denenmiş falan değildir. Şöyle bir bakalım. Bir hata falanı fistanı yok gibi. Bir de şuna bakayım. Okey, bunda da yok. Bunun bağcıkları bağlayıp göndermişler. Güzel. İki buçuk. Yok, iki buçuk. Tamam. Biraz şimdi bağcıklarını gevşeteyim, bir deneyeyim hemen sizle beraber.
Uyandım saat üç, dört, beş bana fark etmez. Ne zaman çalarsa kalbim derler gelir arkadaşlar bakın. E, ayakkabıları şimdi giydim. Ee, şöyle göstereyim size. Ya bu model bayağı iyi, benim severek kullandığım. Yani kafa durumunun beyazı da var. Onu da göstereyim size. Beyazı da şu. Tabi beyazı biraz daha güzel. Ee, ama hani beyaz bende olduğu için bir de aynısını almak istemedim. Diğer renkleri de çok haz etmedim. Mavisi vardı da yine beğenmedim. İşte bunu aldık ya, bu hiç fena değil. Şu an iyice de beğenmeye başladım. Ee, güzel ya. kırk iki buçuk aldım. Ya normalde kırk iki giyiyorum ama. Dur şöyle yere koyalım. Evet arkadaşlar. Görüşürüz.